Baykar dünyanın en büyük insansız hava aracı geliştiricisi ve üreticisi. Bütün gelirlerinin de %90'ından fazlasını ihracattan kazanan, 36 ülkeye insansız hava araçları ihraç eden dünya lideri kurum. Tabii Leonardo'nun da savunma sanayinin diğer alanlarında ve insansız sistemleri bir anlamda kuvvet çarpanı oluşturan, işte radarlardan tutun da faydalı yüklerine, sensörlerine kadar varan ve bunun yanında yapay zeka ile alakalı geleceğin teknolojilerini geliştirmek adına büyük bir altyapısı da var. Şimdi burada oluşturulacak sinerjiyle, Baykar ve Leonardo'nun oluşturacağı sinerjiyle geleceğin muharebesini, havacılık muharebesini tümüyle bir anlamda geliştirme kabiliyeti oluşmuş oluyor. Biz tabii Leonardo ile yıllardır ürettikleri radarları kullanıcılarımız için sistemlerimizi entegre etmiştik ama son 4-5 aydır yoğun bir şekilde nasıl işbirliği yapabiliriz üzerine çalışılıyordu. Ve bugün itibariyle de iyi niyet mektubu imzalanmış oldu. Tabii ortak platform geliştirmeden tutun da birbirini tamamlayıcı olan kabiliyetlerin birleştirilmesiyle özellikle Avrupa özelinde insansız hava araçları ve ilgili sistemlerini ve bunun yanında hafif platformlar dediğimiz, hafif akıllı platformlar dediğimiz platformları geliştirmeyi kapsıyor ve elbette geleceğin muharebesini ifade eden insansız savaş uçağı olan Kızılelma ile alakalı çalışmalar yürütülecek. İlk etapta Akıncı özellikle ön planda ama sadece onunla sınırlı değil. İşte Bayraktar TB3, Bayraktar TB2, tüm platformlar üzerinde bir işbirliği söz konusu. Kızılelma da yine bu işbirliğinde olacak ve bunun yanında da Baykar'ın da geliştirdiği hafif platformlar dediğimiz işte mini akıllı seyir füzesinden tutun da Kemankeş'in farklı varyantlarından diğer hafif akıllı platformlara işbirliği olacak. Dünyanın maruz kaldığı jeostratejik tektonik kırılma bütün dünyada dengeleri bir anlamda alt üst ediyor. Ve bizlerin Avrupa ile birlikte yürüteceği bu yakın savunma işbirliği elbette dünyanın daha dengeli bir şekilde bu kırılımı yaşamasına vesile olacaktır. Elbette Türkiye zaten Uzun yıllardır Avrupa ile en büyük ticari ortak ama savunma alanında da böyle bir işbirliğinin olması elbette ilişkilerimiz açısından kuvvetlendireceğini değerlendiriyoruz. Doğu Avrupa zaten Bayraktar TB2'yi tercih etmişti. 6 ülke, NATO ülkesi Bayraktar TB2'yi kullanıyordu. Şu an biraz daha bir anlamda Avrupa'nın tümüne yayılmış olacak. Ülkelerimizin diğer teknolojinin de diğer alanlarında işbirliği açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece bunu bir savunma işbirliği olarak da görmeyelim. Aslında bu bir yüksek teknoloji ittifakı ki dünyada biliyorsunuz hem en büyük değeri yaratan hem bir anlamda bütün dünyayı sürükleyen de hayatımızı dönüştüren yüksek teknolojik inovasyon. Bizim de milli teknoloji hamlesi dediğimiz ve milyonlarca gencimizle beraber aslında sürüklemeye çalıştığımız yürüyüşün amacı da bu. Bir anlamda yüksek teknolojiyi tüm ihtiyacı olanlara kendilerinin geliştirebileceği şekilde dünyada yaymak. O anlamda bu ittifak aslında iki teknoloji kurumunun ittifakı olarak da değerlendirilmeli. Biliyorsunuz Piaggio Aerospace'i satın aldık. Orada da üretim, ciddi bir altyapı var, üretim altyapısı var. Orası bir üretim merkezi olabilir. Değerlendiriyoruz şu anda. Leonardo'nun tesislerini gezdik son günlerde. Tabii 100'den fazla tesisi var. Sadece İtalya'da ve dünyaya yayılı bir şekilde. Bizim Baykar'ınki biraz daha konsantre kampüsler şeklinde bizim tesislerimiz. Türkiye'de de olacaktır. İtalya'da da olacaktır. Ben ilgileneceğini düşünüyorum. Çünkü o kısa pistli gemilerden inip kalkabilen ilk platform oldu dünyada Bayraktar TB3 ve çok büyük bir kuvvet çarpanı olacaktır. Göreve başladığında bu yıl itibariyle biz göreve başlatmayı hedefliyoruz. TCG Anadolu'dan, kısa pistli gemimizden. Şu an çalışmaları devam ediyor. Ve üretim de bir yandan, seri üretim de devam ediyor. Kara versiyonu hali hazırda üretim bandından çıkıyor. Bir yandan da deniz versiyonunun üretim varyantını zaten başlamıştık. Seneye hem teslim etmeyi ama bu yıl içinde de göreve başlatmayı hedefliyoruz.
Pazar olarak yani İtalyan ordusuna da drone sağlanacağı konusunda bir haber var İtalyan basınında.
İtalyan basında çokça yer alıyor. Var mı?
Henüz bize gelmiş bir resmi bir talep olmadığından bir şey diyemeyeceğim.